İyi akşamlar. Ankara Polatlı'dan sevgiler, selamlar. Actör Ferhat Demirbaş. Rabbim sizi ve tüm insanları korusun. Sizinle düet yapmak bir onur, bir mutluluk benim için. Emekli öğretmen Actör Ferhat Demirbaş. Uluslararası karikatürist, dizi oyuncusu, film oyuncusu, tiyatro oyuncusu ve yazarı, radyo oyun yazarı, şair, şiir seslendirici, bir garip, bir aciz Allah kulu, emekli öğretmen.
Beni yanından hiç ayırma, gözlerin gözlerimde kalsın.